Nihat Genç yazdı. Yine mi halka küfrediyorsunuz? Aynı oyuncular aynı oyunu, aynı seyircilerle, aynı repliklerle niye oynar? Evet, yine halk cahil. Bu politik tiyatro bir daha sonlarını getirdi. Şu oyunculara bakın. Kaftancıoğlu, Oğuz Kağan Salıcı, Seyit Torun, Tuncay Özkan, Erdoğan Toprak, Faik Öztrak, Selim Sayek Böke, İmamoğlu vesaire. Yüzlercesi. Uluslararası bir şebekenin figüranları. Devlet nedir, millet nedir bilmezler. Hepsi ayak oyunları. Torpil, kayırma, fırıldak ve karanlık tezgahlarla oraya getirilmişler. Sözde Cumhuriyeti kuran parti, hepsi istisnasız Cumhuriyet düşmanı. İstisnasız hepsi milli güvenlik politikalarına karşı, Cumhuriyete karşı. Vatan haini Seyit Rıza'dan özür dileyeceksin, FETÖ'den özür dileyeceksin, vatan haini P K K'yı liste başlarına taşıyacaksın ve her biri müstemleke valileri gibi konuşacak, sonra halk cahil. Herkes kör, bir akıllı kendileri. Üç kuruş etmeyen kirli bez parçaları. C H P'yi utanç içinde infilak ettirip tarihe gömüldüler. Bir de kendileri gibi tıynetsiz, bunak, kifayetsiz, satılık çok bilmiş şarlatan taraftarlar bulmuşlar kendilerine. Uğur Dündar, Emin Çölaşan, Necati Doğru, Rahmi Turan, Emre Kongar, Deniz Zeyrek, İsmail Saymaz, Şirin Payzın, Ayşenur Arslan, Özdemir İnce, Alev Coşkun, Bedri Baykam, yüzlercesi. Tıpkı Ekmelettin rezaleti gibi destek verdiler. Hepsinin görevi Atatürk posteriyle maske yapıp hainleri cumhuriyetçi seçmenlerden saklamak. Yıllardır ekranlarda ve gazetelerde aralıksız C H P artı H D P formülünü sabah akşam milletin kafasına kafasına çaktılar. Algıyla kitleleri yanlış yola soktular. Olmayacak duaya hep birlikte kasıtla amin dediler. P K K ve FETÖ'nün suçuna tertemiz cumhuriyetçi kitleleri ortak ettiler. Cumhuriyetçi seçmeni kasıtla sahneyi sinemaskop perdeyi tam göremeyecek bir yere oturtup vatan hainlerini dev gibi cumhuriyetçi aydınları hiç göstermediler ve gençlerin hayalleriyle oynadılar. Muhalefete muhalefet etmeyin deyip bizleri de linç, küfür, hakaret, tekme tokat kovdular. Vatan hainleriyle iş tutup ve buyrukçu bir küstah dil kullanıp yüzde on yirmilere dibe vurmuş, A K P'li seçmende panik korku yaratıp yolsuzluktan, narko siyasetten, hırsızlıktan, deprem faciasından sarsılmış, gözleri açılmış, isyan etmiş insanları yeniden A K P'nin kucağına ittiler. Altılı Masa Cumhuriyeti ilga edeceğiz diye mutabakat metni ilan ederken alayı sessiz kaldı. FETÖ'cü, P K K'lı hainler liste başlarına doldurulurken alayı sessiz kaldı. Kılıçdaroğlu babasının malını bağışlıyor gibi özerklik sözleri verince alayı sessiz kaldı. Alayı kişiliksiz figüran kukla, alayı şaibe, alayı karaktersiz, alayı ruhsuz, alayı işbirlikçi.
Bu yaşanan ilk infilak değil. Erdal İnönü de etnik yapıyı partiye alınca doksanlı yılların sonunda dağıldılar. Un ufak bin parça olup yüzde sıfırları gördüler. Sonra FETÖ sahne aldı. Milli güvenlikçi politikalarla olmaz deyip ve önce Deniz Baykal'ın kasetlerini, bugün de Muharrem İnce'nin kasetleriyle akıllarınca önlerini açtılar. Bu işbirlikçi tayfadan iğrenmek, utanç tiksinti az gelir. Cumhuriyetin başına bela oldular. Felaket işte bu tertip, bu dizayn. Her dönem A K P'ye çalışan bunlar, Cumhuriyetçi seçmenin önüne takoz, sağır, duvar, laf dinlemez kurulmuş pilli bebek bunlar. İnsanlar ne sizin suratlarınıza ne o her boku bilen zehirli dilinize güven hiç duymuyor. Cumhuriyetçi kitleleri kanser ettiniz. Ağır seçim yenilgisi üzerine üç gün sessize takıp dördüncü gün ben mallarımı bilirim, bu sefer İmamoğlu kesin olur diye ayaklanırsınız. Cumhuriyetçi seçmen sizin köleniz. İçinizde istifa edecek, çekilecek, özür dileyecek, suçluluk hissedecek tek kişi yok. Her dönem bağrına taş basıp, zehir içip ama kararlı şekilde oy veren cumhuriyetçi seçmenin neşesini, umudunu, hayallerini aldınız. Sağcısına, tarikatçısına, üç kuruşluk A K P artıklarına C H P'ye yağma ettiren, oy uğruna ülkeyi satarken suçüstü yakalanan şerefsizlersiniz. İşte gözlerinizle gördüğünüz bu karanlık örümcek ağı, Cumhuriyeti ve kazanımlarını oylarınızla elinizden alıp hain şebekelere peşkeş çekmiştir. Yenilen Cumhuriyet değil, C H P'yi ele geçiren bu hain şebekedir. Bu son virajda bu ihanete ortak olan, sessiz kalan herkesi tek tek deftere yazdık. Eğilenler, bükülenler, yalama olanlar gırla. İki gün adam gibi duramadınız. Hepiniz kayıtlardasınız. Cumhuriyet yoluna önce bu sünepeleri, zavallıları eleyerek gidecek. Kafası karışmamış, bulaşmamış, kirlenmemiş, asla teslim olmamış, kaynak suları gibi dik duran, berrak ve yiğit insanlarla gidecek. İhanet listesi çok uzun. Küçük puntolu bin sayfalık eski telefon rehberleri gibi tıklım tıklım karaktersiz dolu. Hepsini yazdık yüz ellilikler listesine. Sevgili kardeşlerim, çok doluyuz çok. Küfürle bitecek hesap değil bu. C H P defteri artık kapanmıştır. Artık şöyle olur, böyle olur, kurultay kongre olur diyen herkes de bu ihanete ortaktır. Adı Ulusal Egemenlik Hareketi olur, Cumhuriyetçi Halk Hareketi olur, Milli Hakimiyet Hareketi olur ve ama adı eyvallahsız kimseye tenezzül etmeyen, kimseden medet ummayan, kendi bileklerine güvenen, bağımsız cumhuriyetçi, sözünün eri, başı dik, kaç kişi kaldıysak yola çıkıyoruz. Korkan, tırsan, kafası karışık, hala o yok bu bahaneleriyle cumhuriyetçileri ve kamuoyunu oyalayanlarla işimiz olmaz. Bu ihanet şebekesi artık kanlımızdır. Cumhuriyeti yalnız ve bu karanlık adamların kucağına mahkum bırakmayacağız. Cumhuriyetçi kardeşim, kahrolma ve boynunu eğme.
Daha ölmedik. Kor saçan kızıl kıyamet küfürlerimize daha başlamadık. Hiçbir ihanet bizi zincirleyemez. Cumhuriyetle oynayanlarla yarından itibaren bu satırlarda izleyin, intikamımız çok acı olacak. Aynı oyuncuların aynı kahpe oyunu, aynı ihanet sahnesinde, aynı repliklerle oynamasına, oynatılmasına bir daha asla izin vermeyeceğiz. Cumhuriyeti ite kopağa, trole, maaşlı posterci, gardıropçu, maskeli, rakıcı, balocu, işbirlikçi, taklacı fırıldaklara asla yem etmeyeceğiz. Gök kubbe başlarına nasıl yıkılır, isim isim göreceksiniz. Yazın bir kenara.